Herkese selamlar, ben Vengerberg. Bundan sonra her akşam 22.00'da yeni videolarımız gelecek ve bu serinin ilk ismi sadece 100 dolarla oyuna sıfırdan başlayacağız. Düşük bir bütçeyle, yani 4500 liraya geliyor aylık için. Bu bütçeyi nasıl kullanmalıyız? Oyuna sıfırdan başladığımızda neler yapmalıyız? Nasıl hızlı gelişiriz? 2 saat önce açılmış bir sunucu var. Yeni bir sunucu beklemek istemedim. Orada başlayacağım. Şansıma da güzel bir sunucu buldum. Türk ittifak falan da var. Oraya katıldım. Yüksek bir harcama yapmayacağız. Dediğim gibi istediğim tek şey 100 dolarla birlikte, yani bu düşük olan harcama 4500 lirayla neler yapabileceğimizi anlatmak. Zaten oyunun başında alabileceğimiz şeyler limiti. Bunu da söylemek isterim. Bir de şu şekilde eklemek istiyorum. Artık İngilizce videoları bu kanaldan paylaşmayacağım. Çünkü algoritmayı etkilediğini düşünüyorum. Yeni bir kanal açtım. Karşınıza çıkarsa bilin ki o Vengerberg'de biziz. Herhangi bir sorun yok. Türkçe videolara devam edecek olursak, yani oyuna ilk başladığımızda ne yapıyoruz? Aslında temelde yapmamız gereken çok şey yok. En başta başladığımızda fırını mümkün olduğunca hızlı şekilde geliştirmeye çalışın. Mecbur ve şart olduğu için şu anda fırını geliştirmek için bu fırının etrafındaki hikaye bazlı önemsiz yapıları geliştiriyoruz. Bunu çok fazla kaynak ayırmadan dikkatli bir şekilde yapmaya odaklanın. Çeliğinizi kullanmayın, en önemlilerden biri. Sadece binayı yükseltmek için gerekenler, fırını yükseltmek için gerekenleri yapın ve fırınınızın seviyesini mümkün olduğunca hızlı şekilde atlatmaya bakalım ilk aşamada. Hızlı bir atlama yapıyorum çünkü aradaki bekleme süreleriyle sizi sıkmak istemiyorum. Şu anda fırını alt levele yükselttim. Ama hala 7. seviye olmasını istiyorum. Bunun için etrafındaki yapıları geliştirmeye devam ediyorum. Çünkü ittifaka katılmamız lazım. Dediğim gibi düşük yatırımla oynuyoruz ve ittifak bizim için önemli. Çünkü yardımlarla birlikte bize inşaatı hızlandırma sağlıyor. Bu hızlandırmalarda oyunun erken aşamasında çok fazla işimize yarayacak. Birçok binayı kısa süreli olduklarında daha hızlı bitirmemizi sağlar. Bir de ittifaka katılırken aklınızda bulunsun. Yani ilk 10 sıralamaya bakın şu profilinizdeki liderlik tablosunda. Güçlü bir aktif bir ittifaka katılmaya çalışın. Zaten bir süre sonra sunucuda nef falan kurulacaktır. Kaleler vesaire derken dengeyi ölçün ve olabildiğince size yardımcı olabilecek güçlü bir ittifakta olmaya çalışın ki daha hızlı gelişin. Bunu unutmayın. Bu gerçekten çok önemli. Gelelim bir diğer konuya. 7. seviyeye ulaştığımızda fener açılır. Feneri de bizim için gerçekten etrafta kaynak toplamak olsun, fener görevleri açıldıkça bazı ihtiyacımıza yarayacak materyaller olsun. Yani bilgi görevleri arkadaşlar oyunda önemlidir. Enerjinizi harcar. Oyunda şef enerjisi denilen bir muhabbet var. Bunu harcar. Bu yüzden mümkün oldukça yapabiliyorsanız, gücünüz yetiyorsa bu görevleri yapmaya odaklanın. Hem size kahraman parçaları verecek, ondan sonra yetenek kitapları verecek. Bunları yapmak işinize yarayacak. Fener görevlerinde erkenden seviye atlama her türlü daha fazla ödül ve daha fazla parça almanızı sağlayacak. Buna 7. fırın seviyesine geldiğimizde asker kamplarımız açıyor. İlk piyade üretmeye başlıyoruz. Yani piyade eğitmeye başlıyoruz. Bilmeniz gereken ilk ve yapmamanız gereken hata, piyade eğitin arkadaşlar. Sadece maksimum seviyeye çekin. Fırınınızı eşit tutun ve en yüksek askeri eğitin. Asla terfi kullanmayın. Siz daha oyunun başındasınız ve terfi özelliği etkinlikler için zaten kullanacağız. Şu anda çok gereksiz. Şu an ne yapıyoruz? Gücümüzü arttırıyoruz. Yavaş yavaş asker eğitiyoruz ki ne kadar fazla askeri O kadar fazla kaynak toplayabileceğiz. Buradan da daha sonra bahsedeceğim. O yüzden asker eğitiyoruz. Güzel bir ittifaka katıldık. Tamam, aktiflerde baktık. Dünya chatinden gittik, yazdık. Başvuru vesaire bir şeyler hallettik. Şimdi ne yapıyoruz? Çantaya geliyoruz. Çantanın diğer kısmında turuncu böyle üzerinde sarı yıldızlı ittifak liderine ışınlar diye bir bayrak var. Eğer ittifak bölgesi içinde değilseniz bunu kullanıyorsunuz. İttifak liderinin yakınına ışınlanıyorsunuz. Bu önemli. İleride işimize yarayacak. Onun dışında gördüğünüz gibi ittifakta teknoloji diye bir sistem var. Burada bağış yaptıkça ittifak mağazasından bazı hızlandırmalar olsun, VIP seviyesi olsun. Bunlar sonra bahsedeceğim, girmiyorum. Bazı şeyler alabiliyoruz. Bu teknoloji bağışlarında katkıları yapmayı unutmayın. İlk gün için önemli bir konu daha var. Kaşif kulübesi denen bu yerde bol bol keşif görevi yap. Ve sakın bu barınağı veya avcı kulübesini yükseltirken çelik kullanmayın. Çeliği saklayın. Binayı çelik kullanmadan da yükseltebiliyorsunuz. Çeliği ile ikinci günde araştırma merkezinde size bahsedeceğim. Orada kullanacağız. O yüzden mümkün olduğunca bu kaşif kulübesinde ilerleyebildiğiniz kadar ilerlemeye bakın. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim video kapanmadan demiştim. Sadece 10.000 Frost Star'la oynayacağız. Yani 4500 liralık bir yatırımımız var. Ne almalıyız? Ne yap? Arkadaşlar bizim burada ilk almamız gereken şey inşaat sırası paketi. Artı bir inşaat slotu veriyor bize. Fırını geliştirirken yanında diğer binalarımızı geliştirmemizi sağlayacak. Bu bizim için en önemli şeylerden biri. İlk bunu alıyor. Daha sonra bakın burada intikal sırası var. Yani asker gönderdiğimizde, kaynak topladığımızda bir artı bir sınır veriyor. Bunu alıyoruz kesinlikle. Daha sonrasında istersek bu ultra kazancı alacağız ama ultra kazancı almadan önce şöyle bir ipucu vereyim. Zaten ilk harcamamızla beraber Natalia'yı vesaire alabiliyoruz. Görüyorsunuz. Bakın burada ultra kazancı alırken önemli şey bu denemeler diye bir şey var. Oyunun en başında ilk başladığımızda görevler var. Fırın yükseltmesini yaptığımızda, fırını yükselttiğimiz zaman bize ultra kazanç paketini bir seferlik 8. levele yükselttiğimizde 229 liraya aldırıyor. İlk ay sadece bunun için bu paketi alıyoruz. Bu arada ultra kazanca ek olarak bu haftalık paketlerden yine küçük harcama yapacağımızı düşünürsek hızlandırma paketini almak mantıklı. Bu yüzden ultra kazanç paketini satın alıyoruz. Böyle de günü tamamlıyoruz. Kapanışa geldiğimizde artık videonun sonundayız. İlk günü tamamlamış bulunmaktayız. İkinci gün biraz daha araştırma merkezi ve detaylara gireceğiz. Kahraman donanımları vesaire kısımlarına bakacağız. Neler yapabildiğimize. Bana videolarda sormak istediğiniz soruları, şurada kafam takılıyor, bunu anlamıyorum dediğim her şeyi yazabilirsiniz. Videoyu beğenerek, kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Farklı video fikirleriniz varsa yine yorumlara iletin. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Yeni bir kanalız. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Ben biraz daha hızlı anlatmayı seviyorum. Bu konuyla hakkında fikirleriniz varsa yine yorumlarda görüşelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar herkese. Yarın 22.00'da görüşürüz.